Eğer ailen oyun oynamanı sınırlıyorsa bir parmağını indir. Sıkı aile testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen çok sıkı bir ailen var demektir. Ama bakalım son soruda kimler parmak indirecek? Eğer ailen telefonunu sık sık kontrol ediyorsa bir parmağını indir. Eğer gece geç saatlere kadar ayakta kalmana izin vermiyorsa bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer dışarı çıkmadan önce mutlaka izin alman gerekiyorsa bir parmağını indir. Eğer ailen tatilde bile ders çalışmanı istiyorsa bir parmağını indir. Eğer telefonla konuşurken ailen kimle konuştuğunu soruyorsa bir parmağını indir. Eğer ailen her zaman nerede olduğunu soruyorsa bir parmağını indir. Eğer ailen karnen kötü geldiği için sana kızıyorsa bir parmağını indir. Eğer paylaş daha fazla da çıkan ilk kişi ailenden biri ise bir parmağını indir. Unutmayın, aileniz bunları sizi çok sevdiği için yapıyor. Aileniz için yoruma indirdiğiniz parmak kadar kalp bırakın.